Herkese merhabalar. Bugün sizlere T C L L yedinin akıllı cep telefonunu inceleyeceğiz. Ama öncelikle kutusunu açıp daha sonra detaylarına birlikte göz atalım. Fiyat performans açısından uygun olmasıyla birlikte tasarımı elde tutuş hissi ve verdiği hafiflik oldukça cezbedici. Genel tasarımla başlayalım. Telefonun sağ kenarında power butonu, hemen üst kısmında ses kontrol butonları yer alıyor. Sol kenarında Google Asistan butonu, alt kısmında micro U S B girişi ve mikrofon, tepe kısmında ise üç buçuk milimetrelik kulaklık girişi var. T C L L yedi beş nokta beş inçlik H D Plus on sekize dokuz ekranıyla kullanıcılara geniş görüntünün keyfini çıkarmasını sağlıyor. Ekran çözünürlüğü yedi yüz yirmiye bin dört yüz kırk piksel, iki yüz doksan üç P P I piksel yoğunluğu ve altmış hertz yenileme hızı da sunuyor. yüzde yetmiş dört nokta altmış ikide ekran gövde oranı mevcut. Kamera kısmından da bahsedecek olursak arka kamerası sekiz megapiksel f iki nokta sıfır diyafram açıklığı sağlıyor. Ön kamerası ise bir adet beş megapiksellik f iki nokta iki diyafram açıklığı sunan bir selfie kamerası mevcut. T C L L yedideki dört çekirdekli işlemci ve ultra hızlı çoklu görev için optimize edilmiş Android on kullanıcı deneyimini üst seviyelere çıkarıyor. Android on Go sürümü her zamankinden daha yalın, daha hızlı ve daha güvenli bir şekilde oluşturulmuştur. Böylece yaptığınız her şeyden daha fazlasını elde edebilirsiniz. Zahmetsiz erişebilirlik için özel bir Google Asistan düğmesiyle birlikte geliyor. Mobil cihazlarda Google Asistan işlerinizi halletmenize ve en önemli şeylere odaklanabilmeniz için önceden plan yapmanıza yardımcı olmak için her zaman yanınızda. Başlamak için Hey Google demeniz ya da Google Asistan düğmesine basmanız yeterli. iki gigabayt RAM ve otuz iki gigabayt dahili depolaması var fakat bu depolama alanı size yetmiyorsa ek yüz yirmi sekiz gigabayta kadar microSD kart ile alanınızı daha fazla arttırabiliyorsunuz. T C L L yedinin sağlam pili ile tüm gün süren üç bin miliamperlik kapasitesini kullanarak on altı saate kadar konuşup altmış bir saate kadar da müzik dinlemenin keyfini yaşayabilirsiniz. Ayrıca telefonunuza sim kart veya microSD kart takabilmeniz için arka kapağının çıkarılabilmesi sağlanmış. Bunu da belirtmek isterim. Siz de orta segmentte fiyat performans açısından uygun bir telefon arıyorsanız bu ürünü evkur nokta com nokta tr üzerinden veya Evkur mağazalarımızdan farklı taksit ve ödeme seçenekleriyle satın alabilirsiniz.
Hemen sahip olmak isterseniz de sağda bulunan satın al butonuna tıklayarak alışverişinizi gerçekleştirebilirsiniz. Yeni videolarımızdan haberdar olabilmek için de kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.